Kol Kimde kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Baran.
Ben Muhammed.
Ben Barış.
Ben Ömer.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bildiğiniz üzere Trabzonspor Fenerbahçe maçı var. Biz onu PlayStation'da gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bugün yanımızda Memo var, misafirimiz. Memo, ne söylemek istersin maçla ilgili, ne düşünüyorsun?
Evet.
İlk önce gerçek maçla ilgili yorumlarını söyle.
Ya inşallah bizim yani ki gerçek maçımızda Trabzonspor yener. İnşallah yani Fener yani bir de Mesut geldi. Yani çok
Kardeş Mesut geldi de Mesut bir şey yapamıyor ki.
abi işte diyor işte
Yapamıyor ya.
Yapamıyor yani.
Harbiden.
yapamadığı için ben de diyorum ki yenilsinler de akılları başlarına gelsin.
Değil mi? Yeniliyorlar da gelmiyor.
Bili var mı yok mu?
He.
Uslanmazlar.
Bu maç bu maçta da inşallah hak eden kazanır.
Kazanır inşallah. Evet arkadaşlar. Ee, Ömerciğim sana zahmet.
Ben ka- neyse hadi çevirin.
Sen şey yap, çevirme.
Çevir çevir.
Çevireceğim mi? Hadi çevir çevir.
Çevir çevir.
Hadi çevir.
Rüzgar var, düşmez inşallah.
Abu. Dur.
Dur tamam dur.
Ben alayım mı bunu?
Aç.
Aç Baran.
Aç ver.
Mavi kol bende arkadaşlar. Bugün ben mavi kolla oynuyorum.
Evet.
Bakalım.
Bende de kırmızı kol var.
Kırmızı kol.
Sen de
Kırmızı kol. Kırmızı kol bende. Sen de.
Gel kameraya göster.
oynayamıyorum.
Tamam mı? Tamam mı?
Kameraya göster. <laughs>
Kimse Fenerbahçe mi?
Sen oynama lan ayı diyor. Mutluyum ama.
Bak.
Kırmızı. Hangi takımım ben şimdi?
Sen abi e, ben Fenerbahçe'yim, sen Trabzonspor'sun.
Oo.
Dağıtacağım.
Arkadaşlar birinci yarıya başlıyoruz. Bakalım ne olacak. Maç sonu efsane cezalar var arkadaşlar.
Şey ayarlayın. Şey ayarlayın da maçı kaybetmeyi unutmayın.
Yine nane yiyecek yenilen.
İlk yarıya başladık arkadaşlar. Hadi bakalım. Sen Trabzonlu değil mi ya?
Bakalım ne olacak.
Maç hızı düşük mü?
Aynen.
Ha? Yo iyi.
Maç hızı.
Yo aynı. Hep kulübe. En hızlı şekilde yaşa.
Arkadaşlar bir haftadır video atamıyorduk. Bir çekilişimiz var. Ondan dolayı video atamadık.
Evet.
Hak edene çıkar inşallah. İhtiyacı olana çıkar inşallah.
İnşallah.
Benim bugün yenilmemem lazım.
Ben de.
Bugün yenilirsem naneyi yerik.
Hadi abi.
Ömer de var, beni haşlarlar.
Abi kaçıyor.
Hadi hadi ben hadi ben.
Abi üç tane adam var.
Ya
Ya kardeş.
hadi, bak.
Bak.
Ne yapıyorsunuz? Ne hala gidelim biz mi oynayak orada?
<laughs>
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 Böyle olmaz ha.
At pas at at pas at.
Bak.
Ya.
Kardeş önüne attım gördün. Devam diyor, devam.
Ya.
Bir şey yok, devam.
Çok
Lan nasıl ol?
Devam ki.
iyi be.
Güzel kaydı.
Ya o nasıl olmadı ya?
Güzel kaydı ha. Biliyorum bu işi.
Ya ara pas atmışım, götürüyordum topu. Yani golü atacaktım ama ara pas gitmedi.
Sen bugün yenileceksin Barış abi, yenileceksin.
Pas geçeydi goldü.
Değil mi lan ben bu yenilsin bugün.
Yenilecek mi Barış abi?
Yenilsin de maç sonu cezayı hak etsin. Dakika on üç arkadaşlar, biraz çekişmeli çekişmeli geçiyor.
Yeneceğiz be abi. Hadi.
Ama hiç pozisyon olmadı.
Ömer.
Kaleciyle top buluşmadı hiç.
Hadi Baran abi at.
Hadi.
Ne oldu lan?
Al al kay.
Taraf mı değiştirdin?
Baran
Ha?
Sahtekar.
sahtekar mı? Tutarsam şerefsizim.
<laughs> Niye öyle dedi şimdi Ömer, ayıp ya.
He? Aklına bir şey mi geldi oğlum?
Bir daha pas pas pas.
Haftaki maç mı geldi?
Vur.
Oo hadi. Hadi uzaklaştır.
Orada.
Hadi ya.
Oo, çok iyi. La.
Memo bir tane kontra atak yapmamız lazım.
Kaçtı.
İşte.
Faul.
Ananı
Oo.
Bak.
sus sus.
Tamam bana bırak.
Ömer.
Sakın.
Ömer.
Ben susarsam şerefsiz.
Ba
<laughs> Yok daha bitti.
Ömer sus. Sus.
Ömer bana bırak Ömer. Tamam abim.
Sen bana
Ben kabul etmem.
Doğru gol mu?
abi oyuncu oyuncu değiş, oyuncu değiş.
Kabul etmem arkadaşlar.
Dur bekle. Tamam çok iyi Baker.
Kardeşim susar mısın?
Hangisi hangisi atıyor bana onu söyle sadece.
Sus, samimi söylüyorum.
Baker iyi, Baker iyi.
Söyleme.
Şu an Baker çok iyi.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
İyi mi?
Nasıl büyük haksızlık yapılıyor.
Evet.
Abisi kardeşine.
Sağ yap.
Sus.
Sol sol.
Kardeşim sus.
Sol.
Ömer susar mısın?
Ömer susar mısın abi?
Böyle iyi.
Abi söyle sussun ya.
Ömer susar mısın abi?
Ha, ne oldu Ömer?
Amına. Amına.
Sus.
Ne oldu?
Bırak ya.
Konuşturmuyor ki.
Bir dakika bir, ya
Şimdi ne oldu diyor.
Maçın son
arkadaşlar bak hiç odaklanamıyorum. Bile bile mi böyle yapıyorsunuz?
Var ya çok Baran abi çok şey ya.
Hedef ben miyim?
<laughs> Hem konuşuyor yaptırmıyor sonra yapamayınca da diyor sen yapamadın.
Zaten Trabzon'la oynuyorum.
Maçın sonuna kadar konuştun oğlum, susmadın ki.
Abi niye Trabzon
Tüm oyuncuların adam yani.
Ya bak.
kötü mü Barış abi? He?
Ya kötü değil de yani şimdi.
Ya gol atamıyorsun sen de bize suç atıyorsun abi ya.
Adamlar şampiyon, adamlar şampiyonluğa geliyor ha.
Trabzon'u kötü mü diyorsun lan?
Vallahi vallahi kötü bir şey demedim Trabzon'a.
Ha aha ha baya.
Çok iyi. Vur.
Oo!
Yapma.
Allah! İşte bu.
Yapma be.
Gol atmış gibi sevindim de arkadaşlar. Burada yani gol kazan.
Nasıl pozisyon şey yapamadım ya?
Golü kurtarmak yani.
Sol sol sol. Çok
Dakika kırk iki maç çekişmeli geçiyor. Bir o bir ben, bir o bir ben.
Yapma.
Oo!
Al.
Kim o? Volkan mı kaledeki?
Altay.
Yok Volkan değil. Ne Volkan?
Ama oo hadi ah,
Bak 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 bak.
Aldın onu.
gel.
Çok iyi.
Gelseydi çok güzel olurdu ama.
Allah'ım Trabzon nasıl dizmişim ya. Şov yapıyor. Çok iyi. Aldın. Aldın.
Gol oldu!
Oo!
Gol. Gol. Gol.
Offside.
Offside ya. Gol gol Trabzon'da.
Gol mü? Baran meşaleyi salladık.
Devam devam devam. Devam.
Hep bu dümbük yüzünden arkadaşlar.
Eli,
Harika.
Aynen hep onun yüzünden.
eli soğumadan, eli soğumadan devam.
kırk beş artı üçte Barış abi gol attı.
Halay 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 halay.
Son pozisyonda yemişsin ha. İlk yarının son pozisyonunda.
Hayat çok güzel ya.
İlk yarı bitti bildiğiniz üzere. İkinci yarıya başlıyoruz şimdi. Baran abi bir sıfır yeniliyor. İlk yarının sonunda yedin golü.
He ya.
Ya o değil de
Abi, abi yapma.
Hadi, hadi çok iyi.
o değil de Trabzon'un teknik direktörü ben olsam
He.
Evet abi.
bu takım şampiyon olurmuş.
Şampiyon mu?
Trabzon.
Şampiyonlar Ligi'nde bile şampiyon olur.
<laughs> Memo bu kadar gazlama beni.
Vay anana avradım. Büyüklük yapma lan.
Ya öyle sıcak kafası kaysın.
Düşmanımız o. Rakibimiz oğlum o.
Havalara girelim, bu kadar beni gazlama.
Hadi.
Hadi vur. Allah be.
Ananı be. Ananı be. Senin orada ne işin var? Memo dur sakin ol Memo.
Çok çok çekişmeli gidiyor ha.
Memo dur sakin ol. Dakika seksen bir sıfır yeniliyorum arkadaşlar. İlk yarıdaki golle devam ediyoruz. Bir tane gol atmam lazım.
Oo, aldı.
Ananı bacını. Ananı.
Oo. Oo.
Aldı.
Oo, çok basit oldu. Çok basit oldu. Tekrar aldı. Baran abi pas attırmıyor.
Bak bildiğim şeyi yapıyorum ya. Bildiğim şey yine oldu. Biliyorum oraya gidecek.
Bak ya.
Al. Dakika seksen beş arkadaşlar.
Dakika seksen beş. Allah.
Dur oldu kaldı. Aha son pozisyon.
Hadi.
Hadi Baran abi. At uzatsın uzatsın ya maç.
Hadi.
Yap bak.
Ah be.
Dakikalar seksen sekiz. Hadi bir son bir son dakika golü geliyor mu acaba?
Of be, süper be. Çok heyecanlı.
Ananı be.
Hadi.
Evet, doksan artı.
Hadi.
Her an maç bitebilir.
Bitti.
Gelişine son pozisyon. Bitti.
Evet arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Maç bitti.
Alo.
Oo!
Yok yok yok.
Ne, nenem ölmüş nenem.
Gel.
Nenem ölmüş.
Oo! Büyük ceza.
Nenem ölmüş.
Gel.
Ömer, abim hortumu getir.
Ben gidiyorum ben bu.
Buz gibi yaptık seni. Gel gel gel. Gel otur yerine otur.
Bir dakika.
Sen
Maçı
Arkadaşlar.
sen sen gel şu kale kameranın önüne.
Bir dakika tamam bir dakika bir de bir şey diyeceğim.
Otur ya bir otur.
Kameranın önüne gel. Düşün, düşüncelerini anlatır mısın?
Bir şey diyeceğim. Bir dakika tamam ben anlatıyorum işte.
Yiyeceğin cezadan sonraki düşüncelerini.
Arkadaşlar ilk yarı bir gol yedik. Avanta'ya. Samimi söylüyorum. O yüzden cezayı <laughs> yiyeceğiz.
Yani
Boş yani.
Sahtekar yüzünden görüyorsunuz yani. Onun yüzünden katakulleye düştük.
Hep birlikte hep birlikte cezaya gidelim mi?
Sen ne düşünüyorsun abi? Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben zaten küçük takımlarla her zaman daha iyi oynarım. Baran bunu bilir. Büyük takımla oynadım mı bu kadar iyi, bu kadar kontrollü oynayamıyorum. Küçük takımla oynadım mı çok iyi oynuyorum.
Trabzonspor'a laf söylüyor bak görüyorsunuz ha.
Senin taraftarın kötü.
Trabzonspor'u eziyor arkadaşlar.
ben taraf
Evet, hep birlikte. Şimdi ne yapıyoruz? Hep birlikte cezaya gidiyoruz.
gidiyoruz.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere Trabzonspor'a yani M C Barış'a <laughs> M C Barış'a bir sıfır yenildik.
Yenildi.
Tamam.
<laughs> Bugün var ya çok fena şeyler oldu. Sen cezası çıkacaksın.
Hortum var, su var arkadaşlar.
Ama çıktı.
Anlaştık. iki dakika boyunca beni ıslatacaklar. Artı unla yumurta var arkadaşlar.
Unla yumurta da Muhammed, Muhammed'de.
Nasıl oldu? Kardeş hadi.
Evet.
Hemen başlayalım. Bitsin bak.
Ben başlıyorum.
Yavaş yavaş. <laughs> Yavaş dur. Yavaş tamam bak.
Bak gelir misin? Can, can gelir misin?
Tamam <laughs> uzattım uzattım.
Sabit dur. Sabit dur.
Üfleyeyim mi ben buradan?
Ömer zamanın geçiyor ha.
Üfleyeyim mi?
Dur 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 bekle. En son.
Dur yavaş. Lan dur. Dur oğlum.
Sabit dur, sabit dur.
Dur. Dur tamam yavaş.
Dur jantları da yıkayayım.
Yavaş.
Dur. Dur abi jantları da yıkayayım.
Dur konuşamıyorum. Dur dur konuşamıyorum.
Muhammed unla.
Bak. Ben geçen hafta bana olanları unutmam. Ben onu dök yüzüne dök yüzüne. Yüzüne dök.
Geçen haftanın, geçen hafta değil ondan önceki haftanın acısını çıkarttım bayandan.
Dur yavaş. Yavaş.
Ömer beni de ıslatma canım ya.
Ha yüzünü yıkıyor ha. Ben yıkatırım sana.
Su dök.
Ensesini yıka Ömer,
Yıkatmam ki.
Dök.
ensesini. Ömer.
Lan dök.
Yıkatmam abi yıkatmam.
Ömer.
Yıka ensesini.
Gel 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 gel.
Sakalını tut, bana sakalına doy sakalına.
Sakin bence bakalım. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
İki dakika bitmedi mi?
Bitmedi bitmedi.
Bitmedi mi?
Bitmedi daha çok var.
otuz saniye var bana.
İçi dışı bir oldu ya.
Bayan üç
<laughs>
Hazır mıyız daha?
Bayağı plan oldu bugün.
Tamam bitti.
Tamam bitti bitti. Kabulleniyorum bitti.
Bitti mi?
Bitti. Tamam.
Ben kabulleniyorum.
Evet. Görüyorsunuz Baran'ı. Yani bizim
Anne!
Baran ne düşünüyorsun abim?
Anne! <laughs> Beni öldürüyor.
Oha benim üstüme bak.
Geçen haftadan sonra
Ömer bana bak Ömer.
Ömer çok mutlu.
Kurunun yanında yaşandı var ya daha dağıttım. Memo! Memo! <laughs> Ha daha.
Hadi hadi.
Memo kovayı tut.
Bence bence hiç gerek yok. Lan.
Dur kablosu gitti valla.
Lan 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 telefon var, telefon telefon.
Bayağı ıslatma. Bak ıslatma.
Telefon var.
Bayağı bir telefon var, telefon var.
Arkadaşlar. Olan biraz bana oldu biraz da Memo'ya oldu ama acısını çıkarttık, hiçbir sıkıntı yok.
Evet yani kafasına
Arkadaşlar
Her şey yolunda.
güzel bir yumurta patlattım.
bu haftayı hiç unutmayın, tamam mı? Çok samimi söylüyorum ama var ya, bir dahaki videoda elime kim düşerse <laughs> nane yedi, samimi söylüyorum.
Unuttururuz, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, gel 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 hadi bitirelim.
Nane yedi arkadaşlar elime kim düşerse.
Bitirelim. Hadi.
Hadi bitir.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kol Kimde.